Merhaba arkadaşlar. Evet, Türkiye'nin en büyük bisiklet kampı Boostcamp'in üçüncü günü başlıyor. Bugün Erciyes'e tırmanacağız. Bakın ekip, ilk ekip gidiyor. Oo. Başarılar.
Teşekkürler.
Bugün yine çok eğleneceğiz, çok. Başarılar. Görüşürüz. Yukarıda görüşürüz. Zirvede görüşürüz. Evet, bugün biraz yolumuz uzun ve tırmanışta Erciyes dediğim bir dağ arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük dağlarından biri. Barış da bizim grupla starta geldik abi.
Günaydın herkese.
Ne yapacağız?
Üçüncü gündeyiz. Bu sefer Erciyes'e tırmanıyoruz. Bakalım yağmuru orada yakalanacağız bu sefer.
Ama ama bu sefer <laughs> ee, bisikletçinin şeyinde var, fıtratında var abi, ıslanacaksın yani.
Yetmedi. Birinci güne yetmedi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. <laughs> Evet abi, evet kesinlikle ıslanacağız.
Yağmurluklarımızı aldık bu sefer arkamıza her şeyi.
Aldık. Hepsi, hepsi yanımızda. Hepsi oraya doğru gitti, yollandı.
Aynen.
İnşallah bu sefer daha hazırlıklıyız. Tabii dolu yağarsa bilmiyorum ne yapacağız.
Kar yağarsa dağa çıkıyoruz çünkü. <laughs> Hadi bakalım şimdi yavaş yavaş toparlanalım ve yola çıkalım. Evet, P T Akademi burada ama bizi zirvede bekleyecekler.
Evet, bekliyoruz.
Değil mi? Hadi bakalım. Sürüşe başlayalım.
Are you ready to run? I am under the stairs. Just remember your clothes and the light in your hair.
Evet, arkamda arkadaşlar Kayseri trenini görüyorsunuz. Kayseri treni iyi yolculuklar diler. Çok eğleniyoruz, çok. Daha çok eğleneceğiz. Evet, Kayseri treni. Trenin sonuna takılalım arkadaşlar. Evet, bu grubun bir kısmı. İkinci grup bu. Bir ön grup vardı. Toplamda kaç grup var hocam? Sen beni çek şöyle konuş.
otuz beş plus, otuz plus, otuz ve yirmi beş.
Evet, yani daha önce de söylediğim gibi burada her seviyeden bisikletçiye göre grup var arkadaşlar. Hıza göre bunlar değişiyor. Önceden belirliyorsunuz hangi grupta olacağınızı. Ve kamp içinde de bunu değiştirebiliyorsunuz. İşte bu grupla Kayseri'ye doğru gidiyoruz ve Erciyes'e tırmanmaya başlayacağız. Tabii tırmanış sırasında Herkes kendi temposunda çıkacak. Baba çok eğleneceğiz yine ya.
I'll be over the hills in a minute or so. If you need me.
Evet, bizden bir önce çıkan grupla birleştik şimdi. Şimdi onları geçiyoruz. Bunlar daha bir tık yavaş gruptu. Selamlar. Asla durma. <laughs>
Asla durma. Yüreğinin götürdüğü yere git. Asla durma.
Evet, bir anda büyük bir peloton olduk. Daha da bu grup var yani. Önden giden başka bir grup daha var. Hadi bakalım, devam. Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor?
Efsane. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Just blink and I will let you know.
Bisikletin çok güzelmiş.
Seninki de çok güzel. Çok izliyoruz.
<laughs>
Elif'in diyor evimizden biri gibi bu diyor.
Ya süpersin.
Vallahi.
<laughs> Hadi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi sağ ol sen.
İyi vallahi.
Ne yapacağız bugün?
Bilmiyorum ki ya.
Bom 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 tırmanacağız.
Hiç hayatımda tırmanmadım yani. Yani üç gün üst üste böyle.
Hı hı. Ama keyifli değil mi?
Bakalım ne olacak. Keyifli, çok keyifli.
Böyle grupla gitmek falan.
En çok keyfi ilk gün aldım.
Değil mi? <laughs>
En güzeli oydu.
Evet, bol bol ıslandık.
Vallahi ıslandım.
Çocuk gibiydik yemin ederim. Çocuklar böyle hani yağmurda oyun oynar ya, biz de aynı öyleydik.
İyi ıslandım.
Aynen. Ömer, araba çok güzelmiş Ömer. <laughs> Ne minnak araba lan o. <laughs> Hadi bakalım, öbür gruptan kopuyoruz. Evet, bu arada ilk gün videosuna bir yorum gelmiş. Abi böyle durunca aerodinamiği bozmuyor mu diye. Evet, bozuyor arkadaşlar. Ama ben siz hızı görün diye onu oraya koyuyorum. Evet, o hız programlarla da konulabiliyor. Ama o programla koymak için çok uğraşmak gerekiyor. O yüzden böylesi daha kolay. Yani haftada bir video yapsam tamam öyle yaparız da haftada beş video yapınca olmuyor iş. Evet, otuz beş plus grubu geldi arkadaşlar. Soldan gidiyorlar. Ben de orada olacaktım da burası daha kalabalık, daha eğlenceli. İnsan gibi sürüyoruz burada. <laughs> Evet, Suzuki de bize böyle destek oluyor sağ olsunlar. Her grubun arkasında böyle bir takım aracı gibi araç var arkadaşlar. Yani lastiğimiz patladığında ya da herhangi bir şey olduğunda hemen araçtan bize yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Dediğim gibi her grubun arkasında var bu araçlardan. Teşekkür ederiz.
And tomorrow.
Evet, bir grupta buradaydı arkadaşlar. Onlar en önden çıkanlar. Uf, şuraya bak. Uh, mis mis.
Will be set in place.
Am I over the top? Am I crossing the line? Am I losing my cool right down to the spine? Come and lift me up. Come and lift me.
Evet, Kayseri yolu da dümdüz değil tabi arkadaşlar. Böyle yokuşlarımız var. Ben şimdi şapkayı çıkarmak için gruptan ayrıldım, durdum. Ama yokuşta yakalarım dedim ki geliyor. Sayın Booster, ne diyorsunuz bu konuda?
Ya ısınıyoruz ya Erciyes öncesi.
<laughs>
Bir tık çıtırdan.
Dediğim gibi çok eğleneceğiz. Güzel bir ısınma oldu arkadaşlar. E tabi dümdüz yol diye bir yol yoktur. Elbet bir yerlerde çıkacağız. Ee, Kayseri. Ne yapıyoruz, nereye? Hayırdır? He? Yoruldunuz mu yokuşta? Bakın. Bakın bunlar nasıl gidiyor? Motosikletler yorulmuş. <laughs> Hadi devam. Evet, kısa bir mola veriyoruz burada. Su molası. Ayşenur nasıl gidiyor?
Çok eğlenceli. Eğleniyoruz.
Bu Kayseri Erciyes öncesi. Bu tırmanışlara ne diyorsunuz? <laughs> Güzel ısınma değil mi?
Hiç gerek yoktu.
<laughs> Daha düz yolumuz yok değil mi? Sonra.
Yok ya, bundan sonra düz.
Mis değil mi?
Full dümdüz abi. Ondan sonra da Erciyes'e vuracağız.
Ama demin motorcuları gördük. Yokuşun başında dinleniyordu çocuklar. <laughs> Motor su, motor biraz su kaynatmış. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Bam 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 devam.
It's the end of the year, but the love is still here. On the road to a place where there's nothing to fear. Do you feel in your heart that I am your man? Do you feel in your heart that I do understand? Come and lift me up. Come and lift me up.
Soğuk asfaltımız gitti arkadaşlar. Çok da öyle sıkıntılı bir soğuk asfalt değildi şimdi ama cillop gibi asfalt başladı.
Make a move with a twist to the rendezvous. There is nothing to fear, nothing here will do. Am I over the top? Am I crossing the line? Am I losing my cool right down to the spine?
Evet, molada Theragun desteği. Huhu, Biocore da burada. Mis mis. Oh, biraz da sola alalım. Evet, burada arkadaşlar bu Theragun aktivasyon sırasında da böyle e, çok fazla olmayacak şekilde, yani on beş yirmi saniye geçmeyecek şekilde yapılabilir. iki dakika yaparsanız o biraz rest'e giriyor, dinlenmeye giriyor, recovery'e giriyor. Ama bu mis, kan dolaşımını oradakini şimdi toparlıyor. Teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Oh, iyi oldu vallahi. Evet, nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Senin yüzünden başladık bu işlere.
<laughs>
Bak buralara kadar geldik. Erciyes'teyiz.
Biz bir sene sonra diyorsun Erciyes'e tırmanmaya başladık.
Her şey bir vlogla başladı. Gayet güzel. Teşekkürler.
Harikasın, süpersin.
Sağ olasın.
Keyifli değil mi ama ne kadar eğleniyoruz değil mi? Yani.
Muhteşem.
Bam.
Arkadaşlık, doğa, spor.
Yani insanın hayatı tamamen değişiyor.
Kesinlikle.
Kaliteli bir yaşam tarzı geliyor aslında.
Harika.
Ya sadece mevzu bisiklete binmek değil yani.
Yok yok. Sosyalleşiyoruz.
Aynen.
Dostluklar kurduk, arkadaşlıklar. Her şey çok iyi. Organizasyon çok iyi.
Değil mi?
Ekibe gerçekten büyük teşekkür.
Süper süper, evet, her şey tam zamanda ve tam yerinde oluyor yani. Hadi bakalım. Bu kadar keyifli muhabbetten sonra her şey önümüzde. İşte şimdi başlıyoruz. <laughs> Çok eğleneceğiz, çok. İşte hep bu cümleler kandırıyor değil mi size?
Evet.
<laughs> Çok eğleneceğiz.
Senin bundan sonra bundan sonrası düzlük.
<laughs> Evet. Önümüzde bir yokuş var, gerisi hep düzlük. Ama yokuş biraz uzun.
Evet.
<laughs>
yirmi dört kilometre.
Ee, Erciyes bize gelsin. Biz çıkmayalım.
Değil mi? İşte dağcılar burada. <laughs> Evet, şu anda altmış üç kilometre oldu arkadaşlar Kapadokya'dan çıkalı. Çok keyifli geldik. Yani bakın bir saat elli beş dakikada gelmişiz. Yol süperdi. Şimdi ufak ufak tırmanışlar başladı. Ama esas dağ tırmanışımız başlamadı. Biraz sonra yirmi kilometrelik tırmanışımız başlayacak. Muhtar, muhtar. Çeşmenin tepelerine tırmanmaya benzemez bu muhtar. <laughs> Oksijen.
Oksijen. Şu anda bile bin yüz yetmiş dörtteyiz.
Değil mi?
Daha yeni başladık.
Evet.
Bizim normalde çıktığımız tepeler zaten bin yüz.
<laughs> Değil mi?
Değil mi?
Zirvesi o radarlar falan.
Radardı madardı.
<laughs> bu, bu burada yani.
Zaten dokuz yüz bin.
Bunlar on, burada yani.
Şu an buradayız.
Evet.
Önümüzde daha tam bir radar duruyor.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Eğlence başlıyor. Bu taraftan ilk defa geliyorum ben. Önce hep şehrin içinden başlardık. Burası bayağı dik başlıyormuş ya. Şu anda yüzde on dört eğim var bakın. Tırmanış başlıyor. Muhtar suları boşaltıyor. <laughs> Evet, hafif çıkmak lazım. Bu sarı şeritleri gördüğünüz zaman Erciyes yolu başlıyor arkadaşlar. Zaten direkt bakın sekiz derece eğimle beş kilometre diyor. Ama ondan sonra <laughs> o beş kilometrenin sonunda bir tane daha öyle bir tabela olacak. Çünkü bu yaklaşık yirmi kilometrelik olan bir tırmanış. Hadi bakalım. Evet, ben de suyumun kısmını boşaltacağım arkadaşlar. Hava çok sıcak değil. Hafifleyelim. Şiş havası verdim. <laughs> Her türlü hafifleyelim. <laughs> Bütün suları döktük arkadaşlar. Hadi bakalım. Şu anda şu gördüğünüz ekrandaki şu üstteki benim verdiğim power, sol taraftaki hızım, sağ taraftaki şu andaki eğim. Yarış tırmanış boyunca ona bakabilirsiniz öyle. Öyle gelmişiz. Burada müzik desteği var. Kolay gelsin.
Boostcamp'te her şey var arkadaşlar. Heh. Bakın şöyle gideceğiz. Böyle yukarı doğru gideceğiz ve orada bulutlar var. Uh, çok mistik olacak gerçekten. üç kilometre daha, sekiz ortalama diyor. Evet, yaklaşık. Tabii o üç kilometrenin ortalaması. Nasıl gidiyor böyle?
Bitmeyen yokuş yapmışlar.
Daha dur yeni başladık. Daha dur yeni başladık.
Hiç gitmiyormuşuz gibi.
Süpersiniz beyler.
Bitecek mi bu iş?
Bitecek bitecek böyle bir on beş kilometre sonra. Evet. Suzuki aracı yine burada. Süpersiniz arkadaşlar, sağ olun. Uh. Evet, burada da çekim ekibi sürekli bizi çekiyorlar arkadaşlar her yerde. <laughs> Teşekkür ederiz kendilerine.
Selam millet.
Süpersiniz.
Sizsiniz süper.
Evet, Kapadokya'dan çıkalı iki saat kırk altı dakika oldu arkadaşlar. Ve toplamda yetmiş dört kilometre oldu. Tırmanışımız bayağı güzel gidiyor. İşte dediğim gibi bu Erciyes tırmanışında böyle dinlenebileceğiniz yerler de var. Yani sürekli bam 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 çıkmıyorsunuz. Böyle arada soluklanıyorsunuz. Biraz Uludağ tırmanışına benziyor. Kartepe gibi değil yani. O yüzden bir de asfalt kalitesi efsane. Hadi bakalım devam. Bu arada bu lazerin kaskını yeni deniyorum ve şöyle güzel bir özelliği var. Tırmanışta genelde çok terliyoruz ya. Terler gözümüze geliyor. Bunu da böyle kafanıza tam taktığınızda ve sıktığınızda terler gelmiyor. Yani şu yani şuralardan şöyle şöyle akıyor. Önünüze gelmiyor. O yüzden efsane. Burada böyle direkler var arkadaşlar. Bu direkler kışın kar seviyesini ölçüyor. Yani direkt şu kadar metre, şu kadar metre o direklere bakarak diyebiliyorlar. Yani buralarda böyle karlar olabiliyor. Şu anda bin yedi yüz yetmiş iki metre yükseklikteyiz arkadaşlar ve toplam bin yüz metre tırmanmışız. Oh, şurada biraz inelim. Şu keyfe bakın arkadaşlar. Oh. Mis mis. Hu. yetmiş altı kilometre oldu. Tırmanmaya devam. Demin güzel indik de. Tırmanmaya devam.
Evet, bu arada Erciyes'e ilk defa bu rotadan çıkıyorum. Öbür ana rotadan çok daha iyi bir rota. Yani tırmanış o kadar çok sert değil. Ve manzara da efsane. Bakın böyle komple yeşilliğin içinde çıkıyorsunuz. Burası daha güzelmiş. Manzaraya bakın arkadaşlar. Uf. Uhu. İşte Suzuki. Rotanın da adını veren, bu rotanın sponsorusunuz değil mi şu anda siz? Dört, üçüncü günün.
Sponsoruyuz ama acaba yanlış rotaya mı sponsor olduk emin değilim.
<laughs> Evet. Sponsor olunca tabii sürmek zorunda kaldı.
Kesinlikle bırakamıyorum da.
<laughs> Ama çok keyifli değil mi?
İnanılmaz. Hava çok güzel ve manzara şu anda.
Süpersiniz abi. Aynen. Aynen. Hava yağmur yağacak yağacak dedik ama tam bisiklet havası oldu arkadaşlar. Şu anda her şey güzel. Suzuki'ye de teşekkür ederiz. Merve'nin de sponsorlar biliyorsunuz. Ve işte böyle büyük firmaların spora yaptığı katkılara teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım zirvede görüşürüz.
Görüşürüz. İyi sürüşler.
Sucuk ekmek var.
Aynen.
Sucuk ekmek var. Sucuk ekmek. Evet, burada Erciyes'in esas yoluna bağlanıyoruz. Bu yol efsane bir yol arkadaşlar. Ve az kaldı. Hadi bakalım. Erciyes altı kilometre. Hadi bakalım. Normalde şuralarda görüyorduk. Ama tabi zirveyi göremiyoruz. Şu anda bulutlu oralar. Bakın yol kocaman oldu. Dediğim gibi işte arkadaşlar. Hep tırmanış olmayan bir çıkış bu. Bakın burada şu şuraya kadar nabzımızı toplayacağız. Ondan sonra son beş kilometre bam bam bam.
There is nothing to fear, nothing here.
Hadi bitti hadi. Hadi az kaldı hadi. Hadi son beş.
Abi beş olur mu? Uzunuz ya.
Ha. <laughs>
Will do. Am I over the top? Am I crossing the line? Am I losing my cool right down to the spine?
Erciyes'e geldik arkadaşlar. Şu anda iki bin yüz otuz beş metredeyiz. Biraz sonra sucuk ekmekleri göreceğiz ve yağmur başladı şu anda. Ah!
Kutluyor bizi. Hoş geldiniz diyor.
Tam Develi'ye insem mi diye düşünüyordum. <laughs> Bu yağmur inme dedi. <laughs> Suzuki bayrakları görmek istiyorum. <laughs> Çünkü dünkü Türk Telekom Prime gibi burada da Suzuki'nin bize sürprizleri olacak. İnşallah. Bakın şurası benim geçen geçen kış dediğim yani üç ay önce geldiğim Erciyes A Ş'nin yeri. Ve dolu başladı. <laughs> Tak tak dolular düşüyor şu anda. <laughs> Evet. Dolu başladı şu anda ufak ufak. Nasıldı tırmanış?
Nefis.
Çeşmeden sonra çok iyi geldim, iki bin metre.
Oo, harika.
<laughs>
Harika.
Ama bisikleti çok güzel. <laughs> Evet, benimki de. Biz ikiz kardeşler olarak <laughs> yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Trek kardeşliği. <laughs> Evet, geldik valla. Şurada bulutlar olmasa arkadaşlar orada Erciyes var. Ama maalesef bugün bulutlu. Ve şu anda da yağmur yağıyor. Ben uzun yapacaktım. Yani buradan Develi'ye inip bir daha çıkacaktım da şimdi bu yağmur yağması biraz sıkıntı oldu. Sucuk ekmeğe dalalım bence. Karşı tarafta kaldı. Şu yukarıdan dönüp gelelim oraya. Uh, yağmur da başladı. Çok iyi oldu. Bakın Erciyes A Ş. Size şu kayak merkezini de göstereyim bu arazi gelmişken. Uh. Bakın burası da kayak merkezi. Evet, normalde şurası dağ arkadaşlar. Erciyes Dağı. Burası işte kayak merkezi. Burada çok yakında Erciyes Ultra var bir de. Onun için kaydınızı yaptırmayı unutmayın. Burada koşmak harika. Bisiklete binmek harika. İrtifadasın süper ve yağmur yağıyor. <laughs> Hadi ben şuraya sığınayım. <laughs> Evet. Organizasyon burada bizim çantalarımızı getirdi. Burada kuru iç çamaşırlarımız falan var arkadaşlar bizim. Komple yağmur yağacak sanıyorduk ama çok şanslıyız. Tam böyle geldiğimizde yağdı. Efsane oldu valla. Hadi bakalım çantamızı bulalım. Oo, nasıldı? P T Akademi ne yapıyorsunuz ya? Sucuk ekmek yiyor P T Akademi. <laughs> Böyle, vallahi yemin ediyorum otobüsle geldiler. <laughs> Oğlum ilk bu sucuk ekmeği yiyen onlar valla. <laughs> Yoruldunuz değil mi? Yoruldunuz. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> Nasıl geçti kızlar?
Güzeldi.
<laughs> Ha, değil mi?
Vallahi şahane.
Siz bir önce geldiğinizde bu rotadan mı çıkmıştınız?
Son bitir. Arkadan çıkmıştık.
Ar, değil mi?
Çok rahattı.
Bu, bu, bu yol bu yol da süper.
Bu yol daha zor bence.
Daha mı zor?
Orada hep yüz altı yiyip böyle.
Ya ama bu yol iki tane çeşit. Bir de ana ana cad şeyden gelen var. Şehirden gelen vardı. Biz aradan bağlandık.
Ha, evet evet.
Evet, yani demek ki buraya üç yerden çıkılıyor arkadaşlar.
Evet, bayağı.
Bunu öğrenmiş olduk.
Buradayız.
Evet. Oh. Sucuk ekmeğimiz de burada. Hak ettik. <laughs> Evet, tırmanışımız bitti. Yemeğimizi yedik, ısındık. Oh, çayımızı içiyoruz. Mis gibiydi vallahi. Develi tarafına inip bir daha çıkmadım. Çıkan grup var. Keşke çıksaydım diyor muyum? Evet, çıkabilirdik ama başka zaman. Ama bu da çok keyifli oldu gerçekten. Şimdi buradan toplanıp tekrar otele döneceğiz. Ama bu sefer otobüsle döneceğiz arkadaşlar. Yani buradan sürüş yapmayacağız. Ee, seksen doksan kilometre falan bir sürüş oldu. Yaklaşık iki bin metreydi. bin altı yüz metre falan tırmandık sanırım toplamda. Ee, yeter. Yarın da fıtı fıtı bir sürüşümüz var. Oh, bu Boostcamp gerçekten keyifli oluyor arkadaşlar. Çünkü yani ben burayı tek başıma da çıktım. Tek başına çıkınca mental dayanıklılık biraz değişik oluyor. Ama grupla falan çıkınca daha böyle gaza geliyorsun. O yüzden daha keyifli olabiliyor. Hadi bakalım. Erciyes'in zirvesinden bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz.